Burası İ B B'nin çalışma alanı. Zeytinburnu'nun en yoğun noktalarından biri olan Mevlana Caddesi üzerindeki kavşakta yeniden düzenleme çalışmaları başladı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından bir süre önce genişletilen kavşak, trafik akışını olumsuz etkilediği gerekçesiyle yoğun eleştirilere maruz kalmıştı. Gelen tepkiler üzerine İ B B kavşağı küçültme kararı aldı.
otuz yıldır bu mahalledeyim. Hayatım boyunca burada trafik görmedim. Böyle mimar mühendis mi olur ya? Trafik olmayan yerde trafik bu- yapılır mı ya? Saçmalığa bakar mısın? on metre asfalt dökmüşler, yazık günah. Hepsi israf. Yanlış olduğunu anladılar, bravo.
Yeni düzenlemenin trafiği nasıl etkileyeceği ise merak konusu. Vatandaşlar bu kez kalıcı bir çözüm bekliyor.